Evet, ABD Başkanı Donald Trump Putin'le görüşmesi sonrası adeta birçok lideri Beyaz Saray'da topladı. O kritik görüşme sonrasında da 7 lider merak edilenlere yönelik açıklamalarda bulundu. En dikkat çekeni Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un güvenlik garantisini sayarken Türkiye'yi de dahil etmesi oldu.
Mr. Chancellor from Germany.
Beyaz Saray'da tarihi zirve gerçekleşti. 8 lider Ukrayna'da savaşın durması için bir araya geldi. Toplantı sonrasında da o isimler tek tek açıklama yaptı. Kimi kendi ülkesinde basına, kimi ise sosyal medyada kamuoyuna.
Which we started some months ago, bringing.
Emmanuel Macron Fransa basınına konuştu. Ukrayna ve Rusya liderlerinin İsviçre gibi tarafsız bir ülkede görüşme yapmasını istediğini söyledi ve Cenevre için baskı yaptığını belirtti. Macron, Ukrayna'ya yönelik güvenlik garantilerine ilişkin bir teklif taslağının hazırlanmasına başlanacağını doğruladı.
Birinci güvenlik garantisi yüz binlerce askerden oluşan iyi donanımlı savunma sistemlerine ve daha iyi standartlara sahip güçlü bir Ukrayna ordusudur. İkincisi güvence güçleri, hava, deniz ve karada operasyon yapmaya hazır İngilizler, Fransızlar, Almanlar, Türkler ve diğerleri.
İngiltere Başbakanı Keir Starmer da BBC'ye röportaj verdi. ABD ile Ukrayna'nın güvenlik garantileri konusunda daha fazla müzakere yapacaklarını söyledi. Starmer, garantilerin Avrupa'daki, Ukrayna'daki ama özellikle Birleşik Krallık'taki insanlara güven vereceğini sözlerine ekledi. Almanya Başbakanı Friedrich Merz, gerçek bir müzakere ancak Ukrayna'nın da katıldığı bir zirvede gerçekleşebilir dedi. Böyle bir zirve ancak silahların susmasıyla mümkün olur ifadesini kullandı. Putin'in böyle bir zirveye katılma cesaretini gösterip gösteremeyeceğini bilmiyoruz da dedi. Ve İtalya Başbakanı Giorgia Meloni. Meloni en önemli sorunlardan birinin her türlü barışın ön koşulu olan garanti konusunu ele aldı. Bunun bir daha olmayacağından nasıl emin olunacağı önemli dedi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ise Rusya tarafından kaçırılan Ukraynalı çocukların geri verilmesi çağrısını yineledi. Bu savaşın insani maliyetinin sona ermesi gerekiyor dedi. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte görüşme sonrası Trump'ı pragmatik bir barış elçisi olarak niteledi. O da liderlerin önümüzdeki günlerde güvenlik garantileri üzerinde çalışacaklarını söyledi.